İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medyadan terör örgütünün propagandasını yapan, örgüt içerisinde faaliyette bulunduğuna dair bilgiler olan ve bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü provoke etmeye yönelik hazırlık içerisinde bulunan kişilere yönelik Bozdoğan otuz üç operasyonlarında elli sekiz şüphelinin yakalandığını bildirdi. Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada güvenlik güçlerinin üstün gayretleriyle milletin huzuru, birlik ve beraberliği için son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadeleye kararlılıkla devam edeceklerini belirtti. İstanbul, Diyarbakır, Adana, Antalya, Bilecik, Mardin, Batman, Muğla, Muş, Şanlıurfa ve Van'da Bozdoğan otuz üç operasyonlarının düzenlendiğini belirten Yerlikaya, on bir ilde sosyal medya üzerinden terör örgütünün propagandasını yapan, terör örgütü içerisinde faaliyette bulunduğuna dair bilgiler olan ve bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü provoke etmeye yönelik hazırlık içerisinde bulunan şahıslara yönelik düzenlenen Bozdoğan otuz üç operasyonlarında elli sekiz şüpheli yakalandı ifadelerini kullandı. Çok sayıda dijital materyal ve örgütsel doküman ele geçirildi. Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre İstanbul'da bölücü terör örgütü içerisinde geçmiş dönemlerde faaliyette bulunan, terör örgütü mensuplarıyla irtibatlı olan, sosyal medya üzerinden terör örgütü propagandası yapan ve bir Mayıs'ı provoke etme hazırlığı içinde olan dokuz şüpheli yakalandı. Diyarbakır merkezli Batman, İstanbul, Mardin, Muğla, Muş, Şanlıurfa ve Van'da düzenlenen operasyonlarda yirmi sekiz, Adana'da on beş, Antalya'da beş, Bilecik'te ise bir şüpheli yakalandı. Operasyonlarda beş ruhsatsız tabanca, üç av tüfeği, A K kırk yedi tüfeği ve çok sayıda dijital materyal ve örgütsel doküman ele geçirildi. Yerlikaya ayrıca Antalya ve İzmir'deki operasyonlarda sosyal medya hesaplarından sol terör örgütlerinin propagandasını yaptığı tespit edilen dört şüphelinin yakalandığı bilgisini paylaştı.